Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Malum havalar iyice sıcak olmaya başladı. Arka planda vantilatör çalışıyor. Sesini falan duyarsanız size vereceği rahatsızlıktan dolayı şimdiden özür dilerim. Hemen kahvemizi ve kekimizi yiyelim. Şimdi bugün bayağı bir şansımız yok. Evet, -5. Böğürtlen toplaması devam ediyor. Şurayı geliştirecektim. Burayla uğraşabilirim. Şu iki bölümümüze baktığımızda Jody gelecek. Jody ile fulllenebiliriz. Şurada meyvelerimiz var. Devam ediyor. Bunları satabiliriz. Şu yedek dursun yanımda. Şimdi ben biraz demir yaptırayım. Evet, şunları bir yaptıralım. Bombalar hasar vermesin. Sonsuz enerji. Şunları da bir satalım. Bizim saman balyası almamız gerekiyor artık. Azaldı. Şimdi Robin'e bugün iş verebiliriz. Dün vermedik. Buraları da ekmedik. Bozulmuşlar. Gayet güzel. Hemen buraları düzenleyelim. Burada bizim kaliteli gübremiz yok. Biraz enginar yetiştirelim. Devam edelim enginara. Enginarı bitirdik. Ayçiçekler kalsın, ekmeyelim ayçiçekleri. Patlıcan ekelim. Tamam, serayı yarın toplarız. Biz şuraya girelim. Bunları da atalım. Başlasınlar. Böyle kömürler var. Onları da atalım buraya. Bir adaya gidebiliriz. Önce şuradan şunları bir alayım ben. Şunu alayım. Bununla burada işim yok. Buraya da düzenlerim bir ara boşlukta. Şurada kaliteli gübrelerim varmış. Onları da alayım. Kullanırız. Prizmam 25 tane var. Gayet güzel. Şunu da alalım. Şunları da hatta ben bir halledeyim.
Evet, görev boşaldı. Görevimiz yok burada. Burada ilerlememiz aynı duruyor. Şimdi bizim 80 tane oldu. Önce şu tarifleri bir bitirelim. 20 bu, 30 bu, 50. Tamam, 30 tane kaldı. Bütün tarifleri aldık. Şunu alalım bakalım nasıl duracak. Evet, burayla şu an bir işim başka kalmadı diye biliyorum. Ha, şunları da ekelim. Ya da şu alt sırayla hiç uğraşmayayım ben. Sadece şurayı da halledeyim. Yeter bence. Tamam, burayı kaldırımlarla kaplarız. Burada otlar büyümesin. Fıskiyeleri de buraya bırakabiliriz. Fıskiyelerle de işim yok. Onları dönüş çevirebiliriz de hatta. Kaliteli gübreleri kullanalım şuraya. Şurası da boşalmış. Bozulmasın, hemen onu da alalım, ekelim. Şimdi benim bu balık havuzlarım full galiba hepsi. Bir lav kalmış fullenmeyen. Tamam, şunları da halledelim. Şu diğer mantarlarını da bir toplayayım.
Evet, 146 tane topladık. Robin'e gidecektik bugün. Unuttuk, gidemedik Robin'e. Ağaçlarımız büyüsün burada. Şu ben balık havuzlarını, bir tane daha balık havuzu yapmak istiyordum. Bir tane daha balık havuzunu şuraya yapsam acaba çok mu büyümüş olur? 1, 2, 3, 4, 5 alan alacak. 1, 2, 3, 4, 5 şuraya kadar gelir mi acaba? Kapatacak. Bir tane daha balık havuzu yapmak istiyordum ama ya buradan girişi komple kapatacağım. Buradan giriş vermeyeceğim. Aşağıdan vereceğim. Balık havuzu dağıtacağım buraya. Şurası o yüzden bir boş kalsın bakalım. Şimdi şunu nereye atalım? Şunu böyle ortaya alayım ben. Tamam, balıklar kaybolmuyor. Şöyle bunu alsak. Şunu da buraya atalım. Şöyle ya da bu orta yere atalım. Şimdi benim burada şunları bir alayım. Bunu da buraya atalım. Bugün pek şansım yok ama bir deneyim bakalım buna bir şey gelecek mi? Kutsayıcı, tamam. Buna ben bir de şey basacaktım. Yakut basacaktım. Sonsuzluk tokmağımız doldu. Bunu da kullanacağız. Bizim burada başka bir şeyimiz var mı buraya atabileceğimiz? Yok. Tamam. Burayı daha da bir güzelleştiririz. Ben gideyim şu hayvanlardan ürünleri de toplayayım.
Çok güzel yumurta toplanmış. Makineleri bayağı bir götürür. 100 tane yumurta. Şu elmasların da artık bir yarısını satayım. Sütleri de alalım. Şu fidanlar da burada kalsın bir süre. Tavşan ayaklarından da üzerimde biraz dursun. Benim burada en çok odunum var. Şu an bir tane büyük sandık yapayım ben. Peynir ezeceği yapalım. Kerestemiz azaldı. Şuraya girdiğimizde ben şöyle bir sandık atmak istiyorum. Şunu da buradan alayım. Tamam. Bir yana geldi. Güzel. Tamam. Buna yanına dizmeye başlayacağım bu şekilde. Peynir ezecekleri, mayonezler bu tarafta olacak. Ocaklar. Hepsini bağlayacağım bir tek sandığa. Bir yatalım, günü bitirelim. Yarın da işimiz çok. Yarın para kaldırma günü. Bugün de güzel para kaldıracağız. Elmasları sattık. Yer mantarları. Evet, Jody'nin doğum günü. Eksi 2. Jody'ye elmas da verebiliriz. Hepsini verebiliriz. Tamam, Robin orada. Robin için biraz üzerimize odun ve taş alalım gene. Evet, bu şekilde kaydırma yapayım. Şu kılıç üzerimde dursun artık, sonsuzluk tokmağı. Buralarla uğraşmayacağım şimdi. Ben bir şunları toplayayım hızlıca.
Şuralara da bayağıdır bakmıyorum. Burada bizim çok az fıçımız vardı. Devam ediyor. Bunlar devam etsin. Şuraya da fıçı yapmam gerekiyor. Buraya genişlettik mi? Yok, burası küçük. Tamam, bir tane buraya genişleteceğiz. Oo, burada da güzel para olmuş. 400 bin lira. Burada da iş çok. Şimdi adaya gitmeden önce ben bir Robin'e gideyim. Şimdi kümesleri büyütsek mi? Barakayı fulllemesek de olur. Biz yine kümesleri inşa edelim. Son kümesi de yapalım. Zaten yukarıdakilerini buraya taşıyacağız. Şunları hemen toplayalım. Gelmişken bir Q'nun odasına da bakalım ne var ne yok. Görev yok. Şimdi şurada biraz kereste toplayabilirim varsa.
Şimdi şu altınları da satalım. Bir de şarapları da satalım. Burada boşalan yerler varsa şunları bir dolduralım. Evet, boşalmış. Şu brokoliyi bir ekelim. Biz Jody'yi unuttuk. Jody'yi unuttuk. Hemen Jody'nin evine gidelim. 19.40. İnşallah uyumaz. Evet, elmas kalmış üzerimizde. Güzel. Şimdi şuraları bittikten sonra halledebilirim ya da şunları bir satalım. Bugün güzel bir para kaldıralım artık.
Şimdi saatte biraz ilerliyor. Sonraki bölümler orayı daha da güzelleştiririz. Yani çiftlik işleriyle uğraştık genellikle. Yapmam gereken işler vardı aslında. Bu canavar kesme kahramanı görevini yapmak istiyordum. Eksik canavarları öldürmek istiyordum ama o da olmadı. Saat 00 oldu. Zaman çok hızlı geçiyor. Yani video bile 40 dakikayı buldu şu an. Aslında bir gün daha oynayabilirim ama bu sefer de video çok uzamış olacak. Buralarda bayağı bir birikmiş. En azından burasıyla artık uğraşmayacağım. Böyle tek sandık. Güzel olacak. Tabii şunları böyle arkaya doğru uzatacağım. Hatta şunları komple iki sıra yapabilirim bunları. Bunlar bir iki sıra olacak. Evet arkadaşlar, ben de bölümü o zaman yavaştan bitireyim. Saman balyası almam lazım. Onun için bir Marnie'ye inmeliyim. Videolarıma yorum yaparak, beğenerek arkadaşlar bana destek olabilirsiniz. Abone olmayan arkadaşların da abone olmasını rica ederim. Videolarımı izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.